Dikiş Dersleri kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sanayi tipi düz dikiş makinelerinin dişlileri hakkında bilgi vereceğim. Hem de bu dişlilerin nasıl değiştirildiğini göstereceğim. Bunlar kullandığımız işlere göre ya bu dişliyi ya da bu diğer dişliyi tercih ediyoruz. Bu dişliler konfeksiyonda en çok kullanılan dişlilerdir. Bu görmüş olduğunuz normal kumaşlarda kullanıyoruz. Bu dişli takımı ise, bu dişliler bu plakanındır. Bunlar ise gömlek dişlisi diye geçer. Yine bu dişliler de kendi aralarında metal ve plastik olarak değişmektedir. Metal olanları normal kumaşlarda kullanıyoruz. Bu plastik olanları ise hassas kumaşlarda kullanıyoruz. Bu metal olanlar hassas kumaşlarda bazen, bu metal olanlar hassas kumaşlarda bazen kumaşı zedelemektedir. Bu görmüş olduğumuz plastik dişlileri kullanıyoruz. Bu gömlek dişlisinde ise üç tane farklı dişli var. Aslında bunda da vardı. O makinede takılı şu anda. Bir normal metal olan dişli, bir plastik olan dişli, tırtıklıdır bu. Şuradan göstereyim. Bakın bunun tırtıklı olanı vardır. Bir diğeri de düz olanı vardır. Bunda tırtık yok. Düz bir zemini vardır. Bunlar işte kumaşın hassaslığına göre bu plastik dişlilerden birini tercih edebiliriz. Yine bu dişlileri kendi plakasına kullanıyoruz. Yani şurada bu görmüş olduğunuz dişlileri bu plakaya takamıyoruz. Çünkü fark ederseniz bakın burada plakanın önünde bir e, oyuk vardır. Aynı şekilde oraya gelen de bu şekilde dişlisi vardır. Yani bu dişli bu plakaya, bu dişliler de bu plakaya olmaz. Şimdi şimdi bu dişlileri makinemize nasıl takacağız onu göstereceğim. Buradan alalım. Evet, dişli değiştirmeye geçmeden önce iki tane farklı tornavida göstereceğim size. Bunlar makinelerimizde ayak ve dişli değiştireceğimiz zaman kullanıyoruz. Bu tornavidalar gördüğünüz gibi bir tanesinin ucu dar, diğeri ise geniş tornavida. Dar olan tornavidayı genellikle dişli değişimlerinde kullanıyoruz. Geniş uçlu tornavidayı ise birçok alanda kullanabiliyoruz. Ayak değişiminde, bu plaka değişiminde, ayarlarda bu geniş olan tornavidayı kullanabiliyoruz. Şimdi dişli değişimine geçebiliriz.
Dişli değişimini ilk önce ayağımızı çıkartarak başlıyoruz. Tabi bu işlemleri yaparken mutlaka makinemizin elektrik bağlantılarını kapamamız gerekiyor, bir kazaya sebebiyet vermemek için. Ayak vidasını açarak ayağımızı çıkardık. Bu plakayı açarak plakayı yerinden çıkartıyoruz. İnce uçlu tornavidayla ilk önce gevşetip daha sonra vidalarımızı çıkarıyoruz. Bunları içine kaçmaması için bunlar içine kaçmaması için elimizle çıkartalım ki içine düşmesin. Bu şekilde dişlimizi çıkardık. Tabi bu dişlimizi çıkarmışken görmüş olduğunuz gibi makinemizin buralarında bez yardımıyla temizleyebiliriz. Özellikle dişlinin geleceği yeri. Evet, tozdan arındırdıktan sonra bakın ikisi de aynı dişli. Plastik dişli takılıydı. Şimdi bunu metal dişliyle değiştireceğiz. Dişlideki ve dişliyi oturtturduğumuz yerdeki delikleri birbirine denk getirip vidalarımızı Bir iki tur elimizle çevirerek yerine oturtuyoruz. Şimdi yine dar uçlu torna, torna, yine dar uçlu tornavidayla vidalarımızı sıkıyoruz. Bu iki tarafı da tam sıkmıyoruz. Şimdi burada bir ince detay göstereceğim size. Çok hafif sıkarak, çok hafif sıktıktan sonra yine plakamızı yerine oturtuyoruz. Plakamızı sıkabiliriz. Plakamızın vidalarını sıkıyoruz. Bu vidaları sıkarken e, tornavidayı tam yerine oturtalım. Eğer tornavidayı yerine oturtamazsak bu vidalarda çapak oluyor. Çapak da dikerken işimize takılır ve işimizin zarar görmesini sağlar. Plaka vidalarımızı sıktık. Hatırlayacağınız gibi dişli vidalarını sıkmamıştık. Şu dişlileri tam plakanın oyuk yerlerine oturduğundan emin olduktan sonra bunu, vidaları gevşek olduğu için bunu sağa sola iterek e, dişliyi tam plakanın yerlerine oturtabiliyoruz. Oturttuktan sonra birer tur yaparak dişlilerimizi sıkıyoruz. Bu plakayı da yerine ittikten sonra şimdi ayağımızı takabiliriz. Makinemizin elektrik bağlantısı kesildiği için ayağımızı indirmek ve kaldırmak için bu arkada görmüş olduğunuz, bakın şurada mandal var. Mandalı indirip kaldırarak ayağımızın indirip kaldırmasına yardımcı oluyoruz. Bu şekilde bakın. Bu şekilde işlemlerimiz bitti. Şimdi Elektriğini açarak makinemizi bir deneme yapıyoruz. Sanayi tipi düz dikiş makinelerinde dişli nasıl değiştirilir onu gördük. Bu videolarımızın daha fazla insana ulaşması için, yeni videolardan haberdar olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımız hakkında, kanalımız hakkında görüş, öneri ve eleştirilerinizi videomuzun altında bulunan açıklama kısmına, yorum kısmına yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.